Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla Rahman Rahim. Selam arkadaşlar. Ben Profesör Doktor İbrahim Esinler. Kur'an Mucizeler nokta com sitesinin kurucusuyum ve makale yazarıyım. Bu site yaklaşık dört yıldır yayında ve aktif. Bu siteyi incelerseniz göreceksiniz ki Kur'an'a atfedilen mucizelerin bilimsel araçlarla test edilmesinden ibaret olduğunu görürsünüz. Benim görevim bir bilim insanı olarak Kur'an'a atfedilen mucizeleri bulmak, incelemek, bilimsel araçlar ile test etmek ve doğruluğunu konfirme etmek, kanıtlamak. Eğer bilimsel olarak bir mucize içerdiğine inanırsam kalben bunu sitemde yayınlıyorum. Yüce Allah'a çok şükürler olsun, iyi bir okunma oranı var sitenin. Ancak niye video çekme kararı aldım? Kısaca anlatmak istiyorum. Video ile anlatım özellikle bir bilen tarafından anlatıldığı vakit karşı tarafın anlaması çok daha kolay olmaktadır. Bu nedenle bu sitede yaklaşık olarak altı yüz seksen yedi tane makale var. Aralık iki bin yirmi iki itibariyle. Bu siteyi şöyle gösterebilirim size. Bakın, baktığımızda sitede on dokuz mucizesiyle başlıyor ve matematiksel mucize, yine astronomi yani astronomik matematiksel deliller ve fizikle ilgili mucizeler, kimya ile ilgili mucizeler, biyoloji, tıp, evrimle ilgili mucizeler ve yine tarih, jeoloji, sosyoloji, gelecek, meteoroloji ve kelime uyumları ile ilgili birçok mucize var. Peki bu mucizeler altı yüz seksen yedi adet şu anda ve bunları ben video haline getirecek ve sizlere yaklaşık yirmi derste anlatacağım inşallah. Dersler yaklaşık birer saat olacak ve yirmi derste inşallah bu mucizelerin büyük bir kısmını size detaylı anlatmış olacağım. Sunumlarla anlatacağım, delillerle anlatacağım, anlayacaksınız. Ve gerçekten çok önemli. Hayatınızda büyük değişiklikler olacak. Ben bunu yaşadım. Kur'an'a istatistik yaptım. Bilimsel araçlarla Kur'an'ı inceledim. Aynı zamanda yazılım şirketim var ve bir yazılım şirketinde yazılım da biliyorum ve yazılım yapıyorum. Ve Kur'an'ı yazılım, kendi yaptığım yazılımlarla tarıyorum. Harf harf, kelime kelime, ayet ayet, ayetlerin künyesiyle. İnanılmaz, inanılmaz büyük bilimsel mucizelere tanık oldum. Ve kalbim mutmain oldu, tatmin oldu. Kur'an'ın evrenin, evrenlerin yaratıcısından geldiğine kesinlikle iman ediyorum ve tanık oldum. Şahit oldum.
Ve Rabbim kalbimi yaklaştırdı ve şu anda hayatımı sadece Kur'an'a göre yaşıyorum. Sadece Kur'an, Kur'an haricinde dinde hiçbir kaynak edinmem, kabul etmem. Kur'an'ı Arapça anlayabiliyorum. Ama Arapça bilmeyenler için de tavsiyem mutlaka anlayarak okumalarıdır. Yüce Allah'ımız bize bir rahmet ve zikir, hatırlatma, öğüt olan bir hekim olarak söylüyorum. Mutluluğun reçetesini zaten vermiş. Sonsuz bir hayatın, huzurlu bir hayatın reçetesini vermiş. Hem bu dünyada hem ahiret hayatında. Bize dünyada da ahirette de güzellik yaz diyor, buyurmamızı istiyor Yüce Allah. O nedenle Kur'an'ı okuyarak, bilimsel mucizelerine tanık olarak ilerlememiz gerekir. Bilimsel mucizelere tanık olduğumuz vakit göreceksiniz, kalbiniz sakinleşecek, dinginleşecek. Kur'an haricinde hiçbir kaynak edinmek istemeyeceksiniz. Hepsini reddedeceksiniz. Rasyonel monoteist, yani İbrahim'in dinine girmiş olacaksınız. Yani delillerle, kanıtlarla tek tanrıcı, hanif. İbrahim peygamber hanifti. Bir Hristiyan, bir Yahudi değildi. Rasyonel monoteistti. Yani kanıtlarla, bilimsel verilerle inandı. Tek tanrıcıydı. Bu nedenle bu dersleri planladım. Haftada iki video yükleme planım var inşallah. Slaytlarım ve sunumlarım hazır. İnşallah bir problem olmazsa bunları yükleyeceğim YouTube'a. Ve sizden ricam şudur. Ne olur biraz zaman ayırın. Bir saat neye ayırmıyorsunuz ki? Sinemaya gidiyorsunuz, başka bir yere eğlenceye gidiyorsunuz. Bir saatinizi ayırın. Haftada bir ya da iki saatinizi bu videoları dikkatli bir şekilde inceleyin. Ve Kuran mucizeleri nokta com sitesiyle de teyit edin. Orada zaten var hepsi. Daha rahat okursunuz. Ancak videoyu durdurun, tekrar geri alın, bakın. Anlamaya çalışın. Rabbim ilmi artır bana deyin. Dua edin. Rabbinize doğru bir yol edinin. Böyle yaptığınız vakit, Kur'an'ın bilimsel mucizelerine tanık olduğunuz vakit inanılmaz değişimler yakacaksınız. İmanınız kat kat artacak. Allah hayırlı etsin diyorum. Yüce Allah'ın rahmeti ve salatları üzerinize olsun diyorum.
Benim de üzerime olsun inşallah. Çok yoğun, yani işim gereği çok yoğun çalışıyorum. Ancak bu videoları arada inşallah yapacağım Allah rızası için. Hiçbir menfaatim, hiçbir çıkarım yoktur. Eğer Rabbim bir ecir, bir menfaat, bir fayda oluşturacaksa o ancak Yüce Allah'tan dileyebilirim. Benim alemlerin Rabbi nedir? Umudum. Bu şekilde bitirmek istiyorum. Bu, bu giriş videosu olacak. İnşallah bu yirmi dersi birlikte tamamlarız diye düşünüyorum. Kalın selametle.